Kastamonu'nun Azdavay ilçesine bağlı Sada köyünde kulübeye giden çamurlu yol kumlanmaya başladı. Köyde öğrenciler servis durağına giderken hem çamurlu yolda zorluk yaşıyor hem de üşüyorlardı. Taşımalı eğitim öğrencilerinin bu durumuna üzülen Halil Demir kolları sıvadı. Demir, öğrenciler için durağın yakınına kulübe yaptı. Kulübedeki sobayı da her sabah yakıp çocuklara süt ikram etmeye başladı.
Biz yukarı köyde yaşıyoruz ama oradan buraya kadar soğuk havalarda şey yapıyoruz, yürüyerek geliyoruz. Halil abi de bizi içeri alıyor. Süt ikram ediyor.
Yani yollar çamurlu oluyor. Buraya geldiğimizde üşüyoruz, ısınıyoruz. Ayakkabılarımızı değiştiriyoruz.
Demir'in gönüllü mesaisi ses getirdi. Azdavay Kaymakamı Melih Aydoğan köyü ziyaret etti. Ziyaretin ardından köyden kulübenin bulunduğu yol kenarına kadar olan bölümün çamurdan kurtarılması için kumlama çalışması başlatıldı.
Ben şimdi çocuklarımı bu yoldan getiriyordum daha önce de. Her zamanki kullandığımız yol zaten burası. Şimdi geldiler kumlarıyla da teşekkür ederim. Allah bin kere razı olsun.
Kumlanan yol ilerleyen günlerde parke taşlarıyla kaplandı.